Videolarda söylüyorlardı muhakkak arayın bizi diye. Aradık.
Evet.
Memnun da kaldık.
Evet. Hyundai Kamer Plaza'dan herkese merhabalar. Ben otomotiv danışmanınız Yasin Şener. Bugün bir teslimat videosuyla daha karşınızdayız. Bu seferki misafirlerimiz 2 yıldır kamertube YouTube kanalını takip ediyorlar ve kendileri bizi geçen hafta aradılar. Sadullah Bey'le bir araç görüşmemiz oldu. Sürecimiz bitti. Kendilerine arabayı teslim edeceğiz şimdi. Daha fazla da onları bekletmek istemiyorum. Buyurun beraber teslimata geçelim. Evet, teslimatımıza geçiyoruz. Sadullah Beyler yoldan geldiler. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Kendilerini uğurlayacağız ama kendilerini bugün misafir edeceğiz. Ondan sonra uğurlayacağız. Tabii bu satış sürecinde Sadullah Bey ile birlikte yönettik süreci. Kendisine bir sözü bırakmak istiyorum. Satış süreci senin için nasıldı abi? Zaten bir YouTube kanalımızı takip ediyorsun.
Evet.
Oradan izliyorsun bizi.
Evet, evet.
Dualarımızı duydun. Hep eşiniz de dedi amin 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 diye diye Kamer'den araba sahibi olmak nasip oldu.
Zaten o dualar neticesinde <laughs> evet.
Seni dinliyoruz.
Öncelikle Kamer Plaza çalışanları ve Yasin Bey'e misafirperverliğinden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sıcakkanlı insanlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Her konuda yardımcı oluyorlar. Özellikle fiyat konusunda da yardımcı oldular. Onu belirtmek istiyorum. Videolarda söylüyorlardı muhakkak arayın bizi diye. Aradık.
Evet.
Memnun da kaldık.
Evet.
2 yıldır takip ediyoruz. Her duanın sonunda beğen tuşuna basıyorum özellikle.
<laughs>
Ve amin diyor.
<laughs> Bizim de bir gün nasip olsun diye.
O da bugüne nasip oldu. Bugüne kısmet oldu.
Sonunda bugüne nasip oldu. Eşimin üzerine aldık aracı. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Anahtar. Ben şöyle anahtarı da sana teslim edeyim,
Çok
Araba benim.
diğer anahtarı da.
teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederiz.
Çok fazla da bekletmek istemiyorum. Gece çıktınız yola çünkü.
Evet, evet.
Yorgunsunuz. Videomuzu yavaş yavaş bitiriyoruz ama videomuzu bitirmeden önce biz yine dua temennimizi yapalım.
Son söylemek istediğim
Ben <laughs>
Sen söyle, sen söyle, sen söyle. Videolarımızı beğenen paylaşan
videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin en kısa zamanda, tez zamanda yeni bir otomobil olsun ama Kamertube'den olsun.
<laughs> diyelim. Hayırlı olsun diyelim.
<laughs> Kamer, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Biz aracı tanıtalım. Ondan sonra da misafirlerimizi oteline yerleştirelim.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Hyundai'yle kalın, hoşça kalın, Kamer'le kalın.
Teşekkürler.